Bir hafta içinde para geri dönmese 1'e 3 alırız. Sonradan bilmiyordum, anlamadım deme.
Yok yok demem. Ya aslında benim başka bir şeye ihtiyacım var. Etrafımda bir adam var ve onun iyice korkutulması gerekiyor.
Şantaj mı yapıyor?
Evet evet. Şantaj yapıyor. Ve duracağı da benzemiyor şerefsiz. Hani diyorum ki yani yanıma bir arkadaş verseniz biz bu şerefsizin iyice bir kafasını gözünü kırsak.
Hepsini imzala.
Bu çok değil mi ya?
Sana en kıymetli adamımı vereceğim.
Ha. Peki ben bu arkadaşı alsam?
Babası çok değerli bir abimizdir. Tecrübe kazanmaya gelmiş. Bunu alacaksın.